Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Borcu olanlar dikkat! Son tarih otuz Eylül. Yapılandırma Kanunu'ndan yararlanmak için son haftaya girildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. on yedi Eylül itibarıyla yüz sekiz milyar üç yüz yirmi iki milyon lira alacak yapılandırıldı. Vergi ve diğer bazı borçların yapılandırılmasına ilişkin düzenlemeler içeren Yapılandırma Kanunu'ndan yararlanmak için son haftaya girilirken, on yedi Eylül itibarıyla yüz sekiz milyar üç yüz yirmi iki milyon lira alacak yapılandırıldı. Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan alınan bilgilere göre, dokuz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde yürürlüğe giren yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılması ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına ilişkin kanunun hükümlerinden yararlanmak için öngörülmüş olan başvuru ve ilk taksit ödeme süreleri, Cumhurbaşkanı kararı ile birer ay uzatılmıştı. Bu çerçevede yapılandırma kanunundan yararlanmak isteyenlerin otuz Eylül Perşembe günü mesai saati bitimine kadar ilgili vergi dairelerine başvuruda bulunmaları gerekiyor. Düzenlemeye mükellefler yoğun ilgi gösterirken, yapılandırma kanunundan yararlanmak için vergi dairelerine dört milyon üç yüz otuz altı bin mükellef başvurdu. Başvurular, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet adresi w w w nokta gib nokta gov nokta t r veya e-Devlet w w w nokta türkiye nokta gov nokta t r üzerinden, vergi dairesine gelerek veya posta yoluyla yapılabiliyor. Yetkililer, vatandaşların son günleri beklemeden başvurularını yapmalarında yarar olduğunu, Covid on dokuz salgını nedeniyle mükelleflerin başvurularını vergi dairelerine gitmeden, elektronik ortamda yapmalarının kendileri ve çalışanlar açısından daha sağlıklı olacağını belirtiyorlar. Yapılandırma kapsamındaki borçlar. Kanun kapsamında, vergi ve prim borçları başta olmak üzere çok sayıda kamu kurum ve kuruluşuna olan kesinleşmiş borçların cezaları kaldırılarak güncelleniyor ve taksitle ödeme imkanı sağlanıyor. Ayrıca ihtilafların sonlandırılması amacıyla dava safhasında olan alacaklar da yapılandırılarak ödenebiliyor. Peşin ödemelerde indirim. Peşin ve birinci taksit ödemeleri için son gün bir Kasım iki bin yirmi bir olarak belirlendi. İkinci taksitin de otuz Kasım iki bin yirmi bir tarihine kadar ödenmesi gerekiyor.
Cumhurbaşkanı kararı ile yapılandırılan borçların ilk taksit veya peşin ödenebileceği sürede bir ay uzatıldı. Buna göre vergi dairelerine başvuran ve borçları yapılandırılan mükelleflerin ilk taksitlerini peşin ödemeyi tercih etmişlerse peşin ödemelerini en geç bir Kasım iki bin yirmi bir gününe kadar yapmaları gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'na, S G K, ilk taksit ödemeleri ise en geç otuz Kasım'a kadar yapılacak. Yapılandırılan borçların peşin olarak bir Kasım'a kadar ödenmesi halinde, hesaplanan İ Ü F tutarından yüzde doksan, idari para cezalarının aslından yüzde yirmi beş indirim yapılacak. Ödemeler, kredi veya banka kartlarıyla interaktif vergi dairesi üzerinden veya anlaşmalı bankalar aracılığıyla gerçekleştirilebilecek. dört bin dört yüz yirmi karar sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı vergi dairelerine ve S G K'ye olan borçlara ilave olarak, Ticaret Bakanlığı'na bağlı gümrük müdürlüklerine, il özel idarelerine, belediyelere, Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlıklarına, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne, Türkiye Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Odaları Birliği'ne, Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu'na, Türkiye Barolar Birliği'ne, Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği'ne, Türk Tabipleri Birliği'ne, Türk Diş Hekimleri Birliği'ne, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, Türk Veteriner Hekimleri Birliği'ne olan ve yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanun kapsamında bulunan borçların da başvuru ve ilk taksit ödeme süreleri bir ay uzatılmıştı. Yetkililer, dört bin dört yüz yirmi sayılı Cumhurbaşkanı kararı ile başvuru ve ilk taksit ödeme sürelerinin bir ay uzatıldığını ancak diğer taksitlerin ödeme sürelerinin uzatılmasına yönelik kanunda bir yetkinin bulunmaması nedeniyle diğer taksitlerin ödeme sürelerinde değişiklik olmadığını belirterek, kanun kapsamında borçlarını yapılandıran yurttaşların bu hususa dikkat etmeleri gerektiğini belirttiler. Yangın ve sel felaketi nedeniyle getirilen mücbir sebep halinde başvuru ve ödemeler. Yangın ve sel felaketi nedeniyle mücbir sebep hali ilan edilen yerdeki borçluların da yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanundan yararlanmak için başvurularını otuz Eylül günü mesai saati bitimine kadar yapmaları gerekiyor. Ancak mücbir sebep halinde olan bu borçlular, taksit ödemelerini, dört bin dört yüz on dokuz sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı ile mücbir sebep hali bitiminden itibaren ödenmek üzere yeniden belirlenen sürelerde yapabilecekler. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.